Daima sevginin üstüne durmak lazım. Barış, huzur, kardeşlik. Isar üzerinde Allah onu verir. Allah o zaman dünyayı cennete çevirir. Ama kavga Allah sevgisin, Allah dünyayı cehenneme çevirir. Neye dua edilirse Allah onu yaratır inşallah. Allah duaları kabul edendir diyor Cenab-ı Hak değil mi ayette? Duanıza icabet edendir. Bizim duamız hep sevgi olsun, huzur olsun, sükunet olsun, güzellik, estetik olsun, demokrasi olsun, sevecenlik olsun, samimiyet olsun, Allah korkusu, Allah sevgisi olsun. Biz bunlar isteyelim Cenab-ı Allah'tan. Kavgayı istemeyelim. Kavga olsa bile ayıralım. Kavgayı sakinleştirelim. Tarafları yatıştıralım. Kardeşleri barıştıralım. Güzel olan budur.